Selamünaleyküm aga. Bugün Minecraft nasıl oynanmaz onu izleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Kaplan kap.
Gel leşine. Sen de kanka koordinatı söyle. Settir at amına koyayım. Bir de seninle mi uğraşacağız amına koyayım?
Aa kanka yanımızda bir krallık var, gördün mü? <gasps> Kaplan geliyor.
Kanka sikeceğim kralını. Bir söyle artık ya. Kadir amına koyayım.
Kaplan geliyor şu an.
Bir, bir koordinat söylemiyorsun. Yer alağı söylemiyorsun. Amına koyayım seni nasıl göreceğim?
Koordinatta durdum, saklandım kanka. kırk iki bin beş yüz on altı, kırk iki, eksi kırk iki.
E,
Anam kaplan geldi.
diğeri. Kanka kaplanını sikeceğim artık ya.
Heh. Boşluk slash.
<laughs> Kafayı yedim amına koyayım.
<laughs> Kanka gel bir öpeceğim, toprağı öper gibi amına koyayım yeter. Amazon ormanlarında mahsur kaldık amına koyayım. Kanka bu karakter uzun atlama gibi bak, boşluğa basılı tutsana bir.
Kanka siktir et. Amına sikeyim şimdi detaylara da boğulmayalım. Hala basmamız lazım. Biraz hızlı olmamız lazım artık.
Bir dakika ben şey yapıyorum hemen.
Benim sabrım kalmadı çünkü <laughs> amına kodumun oyununa.
<laughs>
Şimdi sen orada takıl azıcık. Ben o elim amına anasını siktim.
Heh, ne oldu lan?
Öldüm.
Nasıl öldün? Yanımdasın sen hala. Oğlum balıklar bile tehlikeli bu oyunda amına koyayım. Diyor ya, kedileri bile psikopat bu mahallenin diyor. Ben
Sen de kömür mömür topla. Maden kas işte. Hızlıca o elmasları alıp baskın yapmamız.
bekle, ben şu an inek avındayım. Ben şu an yemek avındayım.
Tamam sen yemek kas o zaman. Yemek kas.
Ana at, at, at eti yer misin kanka?
Ateti kanka tercih etmiyorum ya.
Niye oğlum? At eti de güzel olur amına. Geber amına. Başka oğlum şu at var ya, şu atlardan birinin etini alacağım ben.
Ne oldu lan? Olursa sıkıntı.
Oğlum yazık lan.
Gerçi şu an lag yok sunucuda.
Öl lan. Lan öl lan. Lan öl lan. Ha tamam.
İyi iyi şu an sunucuda lag yok.
Kanka atı da indirdik, tamam, güzel güzel. Kanka taş devrine ge- geçmemiz lazım ama şu an taş devrinden yana bir sıkıntım var.
Ekran altı derken ben geçtim. Ben demir devrine geçtim. Sen hala ağaçla uğraşıyorsun ya.
<laughs> Demir devri de piç. Ana culuk var lan. Ana lan lan.
Ya.
Kanka culuk yiyek mi lan ak- akşama? Culuk muydu bunun adı neydi ama?
Culuk ne?
Culuk diyorlar buna, bilmiyorum ben öyle biliyorum. Kanka akşama yiyek mi lan bunu?
<laughs> Aa demir.
<laughs> Lan merhaba.
Kanka sen yemek toplasana.
At kesip durma amına koyayım, nasıl bir canisin.
Kanka.
Adama bak at kesiyor <laughs> amına koyayım.
Oğlum gitti lan. Kanka yok lan, at iki tane kestim, başka yok.
Bakırla ne yapabiliriz acaba ya?
Atları ben yerim kanka, sen culuk ye. Hindi o, Aksaray Belediyesi diyor. Aksaray bebesi diyor, ne belediyesi amına koyayım. <laughs> Hindiymiş gerçek adı. İlk defa öğrendim, şu an aydınlandım. Ana bu ne lan? Bu, bunlar ne peki?
Ben de internet çekiyor, sen de mi çekmiyor acaba?
Zombi. Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git. Şerefsiz. Şerefsiz. Kaltak seni. Neyse. Lan. <laughs> Kanka
Hocam ben şerefsiz.
şu an var ya hayvan katliamı yapıyorum amına. Üçlü saldırıyor merkeze. At sen de yaşama lan.
İyiyim ben şöyle.
Bunlar yaşamıyorsa sen de yaşama lan. Bu ne lan? Atmış. Yürü git lan buradan. Yürü git lan buradan. Aa demir kılıç atmış baba bana.
Ama
Aslansın lan sen.
buradan uzayalım.
Tamam.
Şunu kır. Üçüncü olarak
Lan. Anas.
bir dakika. Kanka şu pezevenge yaklaşma. O bizi yok eder var ya.
<laughs> Tamam kanka. At at.
Ananı.
Ne oluyor lan? Amına kodum piçi.
Ölüyorum.
Piç kurusu seni ya, tamam.
Kanka gel gidelim.
Piçe bak. Aa babası da geldi. Ana. Lan ölüyorum.
Bak solda. Ölmezsin ölmezsin.
Ah tamam.
Oğlum bana mı vuruyorsun?
Ne oluyor lan?
Ha, fare vuruyormuş.
Fare vuruyor. Fare vuruyormuş ne amına.
Siz fare. Ölüyorum. <laughs>
Aa iskelet geliyor.
Kanka o her şey her şey bana karşı şu an.
Kanka ben ölüyorum. Kanka yardım et.
Doğa bana karşı.
Zombi geliyor bir yerden de ben kaçıyorum direkt ya. Çok tehlikeli şu an.
Kanka keselim bak. Oğlum çok fena lag var ya.
Oğlum zombi. Kaç kaç. Aa, ben öldüm.
Kanka götünü sikeyim senin.
Acaba nerede doğacağım? Evet en başta doğduğum yerde doğdum.
Son, son öldüğün yeri gösteren bir şey var.
Ha öyle mi? Şu kuru kafa mı az önceki?
Evet, evet. Evet.
Kaplan geldi. Oğlum burada niye kaplan var bu oyunda? Başlarım ya.
Oğlum bu fareler anasını anası.
Ne oluyor lan? <laughs> Gerizekalı. Kanka gel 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 gel. <gasps> Bir tane daha kaplan. Culuk gördüm bir tane daha. Ben bunlara culuk diyeceğim.
Kanka server'ı ben mi kursam ya? Lag var amına koyayım. Server'ı ben mi kursam? Lag var server'da.
Olabilir. İstersen kur.
Sende iyi olur zaten oğlum. Sunucuyu sen kurdun.
Ha.
Bende niye kötü olur? İnternet bağlantısından dolayı.
Dur.
Ben ziyaretçiyim ya.
Oğlum amına.
Ben bir inek kesiyorum. Yemek ihtiyacımız var.
Oğlum bu ağaç kaç kat? Ağacın beş altı katmanını deldim kanka. Oha. Ama iyi ki de delmişim.
Ben var ya demir setimizi çektim ya. İkimize de demir seti yapacak kadar demir buldum.
Ben hala bir şey yapmadım kanka. Aha ilk demirimi aldım kanka. Hayırlı olsun. Vatana millete hayırlı olsun tamam. Aha altın buldum. Lan burada mısın? O ses ne lan? <gasps> Ayı, bozayı hem de. Kaç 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 kaç. Bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç. Oğlum bozay ne lan? Oyunda her bok var amına. Aa arı kovanı var. Acaba patlatsam ne olur? Yok. Hiç uğraşmayacağım. Şu an beni indirirler falan. Hiç gerek yok ama. Blaze ip var mı kral diyor. İp derken I P mi demek istiyorsun kanka? İp mi demek istiyorsun? Aa panda. Ana pandalar çok tatlı olur lan. E bozayı peşimden mi geliyor hala? Panda selamünaleyküm, artık seninle dostuz.
Alo.
Merhaba. Kanka bir pandayla konuşuyorum şu an. Panda eti yer misin? Oha! Kanka bozayı şeyin içine girmiş. Kaç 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 kaç. Bloğun içine girmiş. Ben de o ses ne diyorum?
Sen neredesin?
<laughs> Bilmiyorum amına. Kanka.
Lag var zaten onu.
Oğlum biri şey demiş.
Sik. Ya, boş ver.
Kanka chatte biri şey demiş. Bu diğer abi çok küfür ediyor demiş kanka.
Yeni bir dünya kuralım. Sana ne yarram?
Lan gerizekalı. <laughs> Aleyna.
Ha.
Aleyna.
Oğlum sen mal mısın amına koyayım ya?
<laughs> Anlarsınız da ettim sana.
Evet biliyorum. Hangi ta- takipçi olduğunu.
<laughs> Az önce şey dedim ya kanka biri çok küfür ettiğini söyledi dedim. <laughs> Geri zekalı.
<laughs> Kanka kale baskını yapacağız da senin amına koyayım ben ya.
Abicim şunu da al. Kanka kaleyi basalım lan artık, hadi heyecanlı bir şey olsun. Öyle devam.
Kanka ben böyle dünyanın götünü sikeyim, kusura bakma da. <laughs>
<laughs> Geri zekalı. Bu ne lan? Yılan var kanka burada. Kaç kaç kaç.
Kanka sen ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Akşam da oluyor, ne yapacağız amına?
Gel ağaç toplayalım ya. <laughs> Ne yapacağız ama? Tamam bir tanesi daha aldım. Şu ikisi de senin olsun hadi.
Oğlum küçük tavuk.
Lan onu niye öldürdün? Yavruydu.
<laughs> Ah lan gitti amına.
Ah lan. <laughs>
Oğlum oyunda var ya manyak lag var ha. Az şu ana kadar yoktu normalde. Aa tavuk merhaba. Nasılsın? Ona.
Aa.
Geber lan. Oğlum tavuğa vuruyorum ölmüyor ha. Okçu.
Kanka haritadan beni bul.
Aa, neredesin lan pezevenk?
Onun ne oluyor? Kanka öldüm. Yarım kalbim var.
Öldün mü?
Kanka boss var burada lan.
Aha kurt buldum ben de.
Boss var burada. Lan ben nasıl bir mekandayım?
Kanka, kanka kurda saldırdım. Kurt bana saldırdı. Sonra Creeper geldi, kurda zarar verdi. Şu an kurtla fight atıyoruz. Oğlum bak sen Türklüğün sembolüsün. Siktir git şuradan. Tohumla, tohumla öldürürüm seni var ya. Hadi suya da gel. Oha suya da geldi. MİNECRAFT bir de bir değişik sarmadı harbiden bu.
Sokarım Minecraft'ına falan ya. Oğlum biz ne oynayacağız ya? Oyun yok. Çok oyun var ama oyun yok. Nasıl bir denklem bu?
Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Bilmiyorum, güzeldi. Kesitleri koyduk. Yine ekranda bir pikselleşme oldu ama o, o sorunu diğer yayına çözeceğim. O sorun şu an başıma bela. Ama kusura bakmayın. Neyse bir dahaki videoya görüşürüz. Bye.